Ya çocuklar. Uyumayın, kalkın, bu ışıklar ne zaman gelecek ya?
Bilmiyorum ya.
Bu kim ya?
Allah.
Cookie.
<laughs>
Aa, ışığı sen mi kapattın?
Evet. Bunun adı, bunun adı Cookie mi?
Hii. Evet.
Çok güzelmiş, artık benim oldu.
Nasıl senin oldu ya?
Hayır.
O bizim, bırak onu.
Benim o.
Verdiğim görevleri yerine getirirseniz alırsınız bunu.
Getiririm.
Yoksa bunu alır giderim.
Sonsuz getiririm.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ya nereye gidiyorsun? Görevleri verseydin.
Biraz sonra geleceğim, az sonra.
Ha, sonra diyor ya.
Abi gidiyor ya.
İyi düşünün.
Neyi düşüneceğiz? Ya Hiranur.
Açılmıyor.
Ya Enes ne yapacağız? Bu nereden çıktı ya?
Ya Cookie'yi de almış.
Ya Cookie'yi almamız lazım.
Tabii ki almamız lazım. O benim aşk tutkum, her şeyim.
Bizim de.
Ay bilmiyorum, hadi.
Hadi
Nereye gitti?
Neyse gelir.
Kapıyı da kapattı, ben anlamıyorum.
Gelir şimdi görevleri ver.
Geldi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Aferin size.
Ne yapacağız? Geldi, göster bari.
Ben de bilmiyorum ne yapacağınızı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. İlk görevimiz nedir?
Söyle bakayım. İlk göreviniz yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa!
Ah.
Tamam gel, hadi gel. Başlayalım. Biz oynarız, yeter ki oğlumu kurtaralım.
Evet.
Ah, çok mu, çok mu seviyorsunuz?
Cookie. E çok seviyoruz tabii, o bizim her şeyimiz ya.
Çok akıllıymış ya.
Evet. Az önce deliriyordu, görseydin sen bir.
Çok da güzelmiş.
Evet. Çok değerli.
Ah. Geçin sıraya çabuk.
Çabuk. Çabuk geçin.
Ne sırası ya?
Geç sıraya dedim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık için sıraya geçiyoruz. Hiranur geri git.
Şey yapacak. Yeşil ışık.
Kırmızı ışık.
Aynen öyle.
Şuna söyler misiniz elimi yalamasın?
Ya o çok seviyor. Herkesi yalıyor. Ne yapayım? Köpek o laf anlamıyor.
Gülüyor gülüyor.
Sen de elini uzatma.
Aa, onlara bak.
Hadi görevleri de.
Hadi.
Oraya bak sen.
Cookie. Bize bak oğlum, bırak sen onu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, oynayanı görmeyeyim.
Kimse oynamıyor.
Gözlükte sen oynuyorsun sanki.
Hayır.
Aa şurada sinek mi var?
Kimse oynamıyor, oynamıyor, oynamayın sakın.
Anne.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Küçük kız sen güldün mü sanki?
Yok.
Yo yo gülmedi gülmedi. Kesin sana öyle geldi.
Benim gözlerim öyle gördü sanki. Sen ne yapıyorsun uzun?
Evet evet.
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım.
Eğlenirsin. Cookie'yi kurtarmamız lazım. Daha başka görevler de var.
Cookie'ye bir şeyler yaptı sanki.
Ne yaptı?
Böyle dilini çıkardı.
Çıkarır o.
O zaman oyun biter.
Yo yo çıkarmadı ya.
Ya ya.
Yok yok.
Cookie yaptı, sen o, ay, öyle gel.
Oyunu kazanmak istiyor, Cookie istiyorsanız kazanacaksınız.
Tamam hadi yapalım hadi.
Tamam hadi hadi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kız gülmesene. Ay, Elendi. <gasps> Enes ya, birinci turda eğlendin.
Hayır ama düştüm.
Ne yapalım, düştün eğlendin işte, eğlenmeyecektin.
Yanlışlıkla oldu ya.
Bu oyunun sahibi sen misin ben miyim?
Yo yo sensin.
O zaman elenmedi.
Eğlenmedi mi?
Evet. Oynama, hareket etme.
Tamam o zaman eğlenmediyse o zaman ikinci göreve geçelim.
Hadi bu oyun bitti. Geçin sıraya. Hayır, dokunmayın.
Sıraya sıraya geçin sıraya.
Dokunmayın dedim.
Ya gör. Bu oyun şakaya gelmez. Kakara kikir yapıyorsun. En son Cookie giderse görürsünüz.
Hayır.
Evet, ikinci oyunumuz.
Ay ikinci oyunumuz nedir?
Balon. Balon patlatma.
Ha! At hadi.
Atayım mı?
Ya at ya ver yani.
Atıyorum.
At.
Attım. Evet, şişirin bakayım onları.
Ay önce şişirip sonra patlatacağız.
Yok.
Oturun bari.
Önce patlatıp sonra şişireceğiz. Peki doğrudur. Yoksa giderim senden.
Cookie'mi götürme bir yere.
Hmm.
Oğlum doğrudur. Alır seni götürecek yoksa. Bağladın mı? Zeynep ne yapıyorsun?
Küçük daha kolay patlardı. Küçük. E sen daha az şişirdin.
Tamam bağla da bari Hiranur'unkini de bağla.
Bak, kocaman olsun, kocaman.
Yok. Hayır. İşte kafam kadar.
Ha, Enes sen ne kadar çok şişirdin.
Çok güzel, çok güzel.
Gerçi sen korkmuyorsun, patlatırsın.
Volkan mı var?
Ne alaka?
<laughs>
Ben ne
Daha yeni alıştı balon patlatmaya.
patlatayım da gör.
<laughs>
Ben patlatamıyorum.
Bağladın mı?
Bağlamadım. Ver
Ha, ha. Ben de bağladın sanıyorum.
Ben patlatamıyorum.
Cookie, senin için nelere katlanıyoruz? Tam uzaktayım.
Uzak dur.
Uykumu bak bak bak. Bunda keyfi pek yerinde.
Yaklaşmayın.
Hiç şey... Hiranur gel bu tarafa gel. Otur yerine, sen balonu al hadi.
O benim olacak.
Bağlayamıyor ya. Ver.
Dur.
Bağlayamıyor musun Enes? O kadar şişirsen tabii bağlayamazsın.
Bak ben bağladım. Ay, patlayacaksın bir daha bağlamadan.
Hazır mısınız?
Hayır.
Patlatsınlar mı?
Cookie'ye soracağım. Cookie, patlattın mı oğlum? Evet dedi.
<laughs> Evet mi dedi?
Evet, kafa,
Patlatıyorum.
Ay, oğlum, oğlum.
kafa salladı. Uzun. Ön, önce sen.
Patlatıyorum.
Cookie kulaklarını kapat oğlum.
Gel biraz yavaş patlat.
Kulaklarını, kulaklarını kapat.
Ay, <laughs> ay yüzüme sıçradı Allah seni. Oo, nasıl patlattın?
Aferin sana ha.
<laughs>
Ha.
Ver ben patlatayım.
Korktu, bir şok geçirdi.
Götür.
Cookie aferin dedi.
Aferin Cookie'ye.
Patlatıyorum.
Patlat.
Nasıl patlatacağım?
Ya düzgün patlat, iğneyi düşürme sakın. Ha, ay şükür.
Başardım, şükürler olsun.
Sana da aferin.
Teşekkür ederim.
Sıra Hiranur'da.
Ben patlattım.
Sıra Hiranur'da.
Balonu göster.
Patlattım.
<laughs> Ya bir şey soracağım.
Tamam. Hiranur'un yerine sen yap.
Ha, Hiranur yeni.
Ha ben mi yapayım?
Evet.
Evet.
Geliyor.
Geliyor. Düzgün patlat. Of.
Bom.
Ya uçurdun.
Yerlere bakın.
Her taraf balon oldu.
Cookie.
Ama benim bir tane hakkım vardı.
Ya bunu da başardık.
Cookie. Ne diyorsun oğlum buna?
İki tur yetmez mi ya?
Ha?
Cookie'mizi alsak.
Ya biz anlaştık.
Bir dakika, Cookie ne, neydi?
Cookie.
Nereden buldunuz bu ismi ya?
Ha, e, bu arkadaşlarımıza e, Hero, e,
Ben
Enes.
Enes buldu.
Enes, Enes.
Bir de biz arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da onayladılar.
Hmm, hangi arkadaşlarınız?
E, YouTube arkadaşlarımız.
Hmm, Cookie, benimle mi geleceksin, burada mı kalacaksın?
Çağır bakayım Hiranur.
Benimle gelmek istiyor musun?
Bence bence bunu yerde karar verelim.
Aa, mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Yerde mi?
Cookie kim istiyorsa onunla gitsin.
Bizden üçümüzden bir temsilci çıkaralım.
Tamam.
Temsilciye karşı Squid Game.
Hadi bakalım.
Tamam. O zaman balonları toplayın, yoksa Cookie
Karşıya koyacağım.
Balonları toplayın.
balonlara gider.
Evet.
Hadi. Çabuk çabuk Hiranur. Hiranur sen toplama ya da senin dizin bu kağıtla. Düştü de Squid Game.
Hmm.
Squid Game.
Hadi hadi. <gasps> Aşkım oğlum. Ay çocuğu.
Dokunmak yok.
Ay Hiranur gel gel gel.
Bana geleceksin, tamam mı?
Bu da Squid Game'i pek sevdi sanki.
Cookie.
Hiç istifini bile bozmuyor. Bizde olsa
Duruyor.
Duydun mu?
Üçüncü bölüm.
Bana.
bizde olsa şimdi ele atlayıp kaçmıştı.
Üçüncü bölüm de var.
Tamam.
Bana gel, bana geleceksin, tamam mı?
Üçüncü bölümde işte kime gidecek?
Bize bize.
Kırk kırk yapıyordun ya sen.
Evet.
Tamam hadi.
Kim yarışıyor benimle?
Ben.
Sırayla hepsi yarışsın. Kime giderse.
Yanur.
Hadi bakalım.
Yanur yarışıyoruz temsilcimizle Yanur.
Bırakıyorum.
Ben onu tutayım. Yan yana geçirsin. Ben koyacağım kime gider.
Yanur geç yanına.
Yere mi eğilseniz otursanız?
Evet yere eğilin. Yan yana yan yana.
Yan yana, yan yana. He.
Ya, yana yan yana.
Önüme geçmek yok. Buraya gel.
Öne gidiyor.
Evet Cookie. Kulağına söylediğimi duydun değil mi?
Hı. Hadi oğlum.
Ama sen önümde duruyorsun.
Ya aa.
Dur biraz yürü. Bacağını çek.
Bacağını kıramıyor ya. Bacağı şey. Cız.
Cookie.
Cookie bizi istiyor.
Cookie de gitmiyor.
Cookie gel. Şimdi onlardan birine gideceksin, tamam mı?
Gel bakalım hadi.
Cookie koş.
Hadi yürü.
Aa! <laughs> Hiranur'u seçti.
Oh.
Şimdi Zeynep gitsin.
Hadi bakalım.
Hiranur çekil.
Cookie beni seçmezsen bozuşurum.
Cookie bu oyunda geçmemiz lazım. Squid Game bu evden postalamamız lazım.
Gel kızım.
Cookie bana geleceksin.
Daha gitmeden bana geldi yani, düşünün.
Enes al da bırak. <laughs>
Getirsene, versene onu be.
Oğlum git.
Gitmiyor.
Gel.
Cookie bak bana geleceksin.
Cookie'si.
Bozuşuruz yoksa.
Bir saniye şöyle uzak duralım.
İkisinden birine hadi. Yanur dur.
Sen uzak dur ya.
Hadi yürü.
Cookie, Cookie.
Okey.
Dur lan, niye bağırıyorsun?
Çünkü korktu hayvan ya.
Hiranur sen niye bağırıyorsun?
Eee koçumu da.
Ya elini çeker misin arkadaşım? Ama hayır, kabul etmiyorum.
Hay şike var. Zeynep şike yapmadan.
Evet.
Zeynep şike yaptın ya ben.
Ya yapmadım.
Hayır yapmadı, yapmadı.
Ya ne demek şike yaptın?
Gel.
Yaptı.
Bak sana geliyor hala.
Gel bakayım. Bir daha bir daha bu olmadı.
Bir daha bir daha hadi.
Gelsene be oğlum.
Tamam şunu şikesiz yapıyoruz.
Hadi.
Bırak kime gidiyorsa.
Ben hiçbir şey yapma, aynen öyle durun.
Sadece böyle yapacağız.
Hiçbir şey yapmayın.
Cookie.
Hiranur dur.
Cookie.
Yürü. <laughs> Zeynep seçti.
Sıra Enes'te.
Sıra bende hadi.
Aa, hayır olamaz.
Hadi hadi. Kesin şimdi Enes'i seçer.
Hiçbir şey yapmayacağım, bana gelecek görürsün.
Abi de gitmiyormuş.
Kabul etmiyorum bunu.
Hiç böyle şık şık falan da yapmayacağım.
Kabul etmiyorum.
Hadi bırakıyorum.
Squid Game sen yap bakayım.
Kollarımı aç.
Cookie.
Cookie.
Bana değil oğlum.
Cookie.
Cookie.
Cookie. Gel. Gel oğlum.
Gel bana gel. Gel.
İkinize de gitmiyor.
Ben istiyor hayvan.
Ya hayır, kucağına al bırak.
Cookie. Gel dedim buraya.
Kış. Gel oğlum. Gel.
<laughs> Tut Enes asla kaçırıyordu. <laughs> Squid Game biz kazandık, artık bu evden git.
Alamaz.
Koş kovalayın şunu. Koş.
Koş.
Cookie koş oğlum koş. Koş kovala oğlum. Aferin Cookie'me.
<laughs>
Allah'ım mamaya. <laughs> Bu mamayı çok sevdi bence.
Hop kenara koydum onu. Bak şimdi bak.
Hoppa. Mamaya koşturup duruyor. Yok ha. İnemiyor şimdi. Kim geliyor? Abi mi geliyor?
Bak bak.
Bakışa bak ya. Kim geldi Cookie?
Ay atlayacak.
Kim geldi?
Ay.
Anam Enes gelmiş. <laughs> Nasıl koştu geldi, koltuktan atlayamıyordu, seni gördü fırladı. <laughs> Çıldırıyor çıldırıyor hele. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar.
En çok beni seviyor ben.
Evet.
Yo.
Aa, annem de evet dedi. <laughs> Diyor ki.
E çünkü hopladı geldi yani. Oo kızlar.
Efendim.
Kuromi görüyorum. Mor görüyorum. E, çanta görüyorum. <laughs> Her şey var.
Evet.
Hayırdır?
Hayırdır Hiranur?
Hayırdır abla?
Okul çantamda ne var?
Evet arkadaşlar, bakalım Hiranur'un okul çantasında neler var?
Hadi bakalım.
<gasps> Arkadaşlar kromili bir adet defter.
Wow, içi de böyle çizgili.
Oo, bugün her şey kromi herhalde Hiranur, ha?
Evet.
Arkası böyle.
Ama çantamız unicorn.
Unicorn.
Göster.
Kaç yapraklı bu? Ee, altmış dört.
Evet, o da kromili bir dosya şey tutucu.
Ne?
Böyle dosya koyuyorsun, üstüne yazı yazıyorsun.
Dosya değil kağıt.
Kağıt, kağıt. Kağıt koyuyorsun buraya.
Ha, kağıt.
Ondan sonra yazıyorsun falan.
Pardon. Evet kağıt, tamam. Yani buna dosya mı denir nedir? Ne adını bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum adını ama öyle bir şey.
Yani.
Bakalım bak.
Böyle bir cüzdan.
Bak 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 cüzdana bakın.
Wow, bakayım. Dur dur ama hemen çıkarma, bekle. Bir,
Bir Zeynep'in tacını görelim.
Bir de cookie.
Kromili bir taç. Anam bir de Cookie geldi arkadaşlar. Cookies. Şimdi Cookies bunları karıştırmayı pek sever.
böyle bir cüzdanımız var.
Çok güzel arkadaşlar. Kromili bir cüzdan.
Evet.
Hiranur herhalde kromili olan her şeyi toplamış.
Galiba içinde para olan bir ee, heh, kumbara kromili.
Bir adet kumbara. Kumbara. Çok da çok güzel, renkleri muhteşem.
Böyle bakın. Bu mor değil ama.
Bir de pembeli siyahlı olsun.
Evet.
Anam onlar nedir?
Silgi
Arkadaşlar kromili iki adet silgi.
Üçüncü de var.
Üçüncü de mi var?
var.
Oo, bu bana aldıra aldıra <laughs> doldurmuş.
Doldurmuş.
Ama onu şimdi birazdan buluruz.
Haberimiz yok.
Kromili bir adet küre.
Küre.
Işığı kapatsaydık rengarenk olur. Ah, uykuya yattık. Piş, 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 piş. Evet, uyanın güzeller.
Günaydın. De geldi.
Günaydın. Cookies.
Aa uyan, uyandım derken ben sabah burada uyumuştum. Geldim kalktım bir baktım Cookie üstüme çıktı sabah.
<laughs> Kız fırladı kız. Değil mi? Elimdeydi benim. Ha. Ay arkadaşlar, kromili bir melek.
Ha.
Melek tokası.
Ters takmışım.
Çok tatlı.
Ters mi takmışım?
Evet, kromili öbür tarafa bakıyorum olsun.
Ha, bakmadan taktım, ne yapayım?
Aslında Hiroş'un da kromili bir adet penyesi var ama giymek istemedi bugün.
Allah Allah.
Böyle yine bir tane defterimiz var. Bu da kareli.
Bakayım.
Kareli matematik defteri. Bu, bu biri çizgili, biri kareli.
Uyumlu. Biri büyük, biri küçük.
Evet.
Böyle bir günlüğüm var.
Mor bir günlüğü var arkadaşlar.
Kilitli.
Anahtarlı, kilitli, militli.
Allah Allah.
Özel şeylerini yazıyormuş.
Ne özel şey. Ben okurum ki onu.
<laughs>
Okuyamazsın.
Yok, okurum.
Okuyamazsın.
Başka neler çıkıyor?
Not defteri.
Oo, bir adet not defteri.
Siz.
Başka ne varmış?
Ay Cookie.
Cookie. Aha, squishy. Cookie abla ne yapıyor? Sıktırıyor. Düzgün tut şunu bari de görelim.
De.
Sık sık.
Tasayım.
Stres topu. Ama hemen kötü oluyor ya.
Hayır. Kuşi. Evet, dandikmiş birazcık şey oldu.
Evet.
Soyuluyor. Bakın burada.
Soyulmasa daha iyi olacaktı aynen. O ne kız? Bak bak atıyor. Bir adet açacak
Açacak.
Açacak.
arkadaşlar.
Bu da böyle bir şey.
Bu da böyle bir toka aslında ama Hiranur bileklik olarak kullanmayı seviyor.
Silgimiz burada değil.
Nerede? O an gözde de bir şeyler var, evet. <laughs>
Böyle
Aha, böyle bir kromili bilekliği var Hiranur'un.
bileklik değil aslında, bu elinin tam ortasına takılıyor ama olsun.
Buraya mı?
Takıyor. Arada takıyor işte can isterse. Bak bak bak, bu daha güzelmiş.
Bir tane daha silgi.
Değil mi? Kız sen nerede üç tane silgi aldın?
Böyle mi?
Onu da alayım, bunu da alayım derken üç tane olmuş.
Bu ne be? Çoksa böyle takan var mı? Böyle takan varsa özür dilerim ama dalga geçerim yani.
Niye geçiyor? Takıyorlar tabii gençler. Hip hopçı ıntıs ıntıs ıntıs.
Böyle takılırım. Yani buraya takan <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Kalem var bu şekilde ve bunun ucu asla bitmiyor.
Ya.
Çıkarıyorsun, çıkarıyorsun, geri takıyorsun.
Buraya.
Sonu bitiyor ama en sonunda. Bitince de çöp oluyor.
Olmuyor, atmayacağım ben bunu.
Tamam atma. Başka bir şeyler var mı daha?
Hemen ikna ol, tamam atma.
Allah'ım çıkar çıkar bitmiyor arkadaşlar. Her tarafı kromi doldurmuş. Bir adet kromili cüzdan daha çıktı.
Bir tane daha vardı.
Cüzdan değil bu.
Ne ya?
Hem cüzdan olarak kullanabiliyorsun hem de böyle bir şeylerini koymak için.
Anahtarlık. Nasıl oluyor? Bir şey de koymak için. Hem cüzdan hem anahtarlık oluyor.
Buna da bir şey koyabilirim.
Anladın mı?
Evet. Başka da bir şey yok.
Benim not defterim nereye gitti?
Ay biraz. Hiranur not defteri nerede? Hepsini masanın üstüne bir koyun bakalım. Kız Cookie mi aldı yoksa ağzıyla götürdü? Nereye gitti o?
Cookie.
Cookie.
Sen mi aldın?
Sen mi aldın? Gel buraya.
Ne?
Dur düşüreceksin. Ne yapıyorsun? Gitti o, gelir şimdi. Enes Cookie nerede?
Nerede? Cookie?
Aha, şu Cookie'mi alın şuradan biraz ya. Bir gösterin arkadaşlarıma. Özlemişlerdir. <laughs>
Ay ne yaptı? Hayvan.
Enes ışığı kapat, şunu bir yakalım, ne yapacak bakayım.
Kapattım.
Tamam hemen kapattın ya. Ha, dur. Ha şimdi kapat.
Wow.
Cookie.
Bunu öne doğru gidecek biraz.
Abla.
Bırak bir.
Bırak bir
Abla hayır bırakamam.
Bırak bir.
düşürmesin ha.
Ya bırak ya.
Bak nasıl pür dikkat izliyor. <laughs> Tamam tut ama bir şey Zeynep. Şuradan onu tut, tut düşürmesin ha. Bak ya onu da yiyor. Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam ışığı yak. Oğlum sen her şeyi yalamak zorunda mısın çocuğum? Bak. <laughs> Çok tatlı ya. İyi ki bunu almışız. Ben zorla aldırıyor ama olsun yani. Sonradan iyi ki oluyor. <laughs> Düşürebilir ama onu birden ha.
Bunda o güç var mı ya? Bu daha ağır vallahi.
Evet. Olsun, o güven olmaz. İttir gider yani, değil mi Hiroş?
Evet.
Bak şimdi e, Hiroş hemen malzemeleri toplamaya çalışıyor. Bir de Cookie'ye gösterseydin ya. Hangisini hangisini istiyorsun diye bir tut bakayım şu cüzdanların hangisine iş gelecek. Cookie hangisi oğlum?
Buna geldi.
Bir uzaktan tut.
Bence öbürü daha güzel.
Hayır.
Uzaktan tut bir. Cookie. Git oğlum, hangisi? Yok gene ona gidiyor, onu sevdi. <laughs>
Bence de bu daha güzel bu arada.
Evet, hem anahtarlık hem cüzdan ama öbürü de güzel.
Ay tut be şunu.
Geziyor hayvan.
Cookies beğendin mi oğlum? Tacını göster bakayım Zeynep.
Hiç bana bak.
<laughs> Öyle anlamadı ki tuttun kafana ne yapıyor bu diyor.
Ama kafamda.
Aa, abla tut şunu.
Ya kızcağızın bir dizemedi Cookie. <laughs>
Ah! Ah patisi gözüme girdi.
Ay, oğlum oğlum oğlum.
Ama atlıyor ya.
O durur mu, onları gördü. Bırakmayın diyor, bak ısıracak şimdi. Ağzını açıyor.
Isırırsan bozuşuruz.
Isırırsan ablalıktan vazgeçer ona göre.
Tamam git yeter, uğraşamam seninle.
Bu da gitti, hemen gidiyor. Tıpış tıpış.
Ne yaptın?
Hiranur o diz bakalım.
Ay bunlar sığmıyor ya.
Ay o sığmıyor, bu ne yapmış böyle ayol? Bence şu e, büyükleri arka tarafa koyarsan küçükler önden gözükürler. Değil mi Zeynoş?
Evet. Eksik yok değil mi?
Ne olmuş buna? Ya abla.
Ne oldu?
Ne olmuş?
Bu ne?
Bakayım.
Bir şey olmamış.
Tırnağa batmış bugüne.
Oo,
Abla.
Ben yaptım.
Bir, daha, bir tane daha alacaksın bundan. Kromili bir tane defter alacaksın bana.
Abart ya. Gören de ortadakiye yardı sanacak.
Alacağım.
Benim defter kitaplarım hep öyle.
o nasıl yapmış öyle? Biraz bir çizik var, bir şey olmaz, tamam alırız, sus.
Ay.
Ay. <laughs>
Hep bunun için yapıyor zaten.
Aynen aynen, bir kadar çizgi oysa ki bir şey de yok.
Halıma işerse bana halı alır. <laughs> Benim halıma işedi hani bana halı.
<laughs> Bizi böyle perişan ediyor arkadaşlar vallahi ya.
Sığmadı.
Sığmadı, üst üste geldi. Bayağı bir toplamışsın Hiranur.
Tam mı?
Aslında melodili falan bir şeyler daha vardı ama onlar o melodili tokaları, kromili tokaların gene vardı senin. Değil mi?
Değil mi? Evet.
Bir dakika bir dakika durun.
Bir dakika durun, bulmaya gidiyor. Bulsun da gelsin.
Bulmaya gidiyorum.
Zeynep onu unuttu ha. Hiranur.
Aldım geldim.
Getir hadi getir, ben not defterini nerede göremiyorum onu. Zeynep oralarda sen görüyor musun?
Ben de görmedim. İnan burada mı?
Yo.
Nerede?
Nerede? Ya bu şişeyle oynamayı ne kadar çok seviyor bu küçük velet.
Ya.
Hele hele yattı. <laughs>
Bir de ittirmeye arabadayım sanıyor herhalde, ittirmeye çalışıyorum.
Ay, ittirmeye çalışıyor ya.
Ya ama şey
Hele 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 oynayışa.
Ya ne?
Neyi kayboldu?
yok.
Not defteri mi yok? Kız nereye gitti?
Bu videoda her, her şeyin suçlusu benim zaten.
Ha, telefon.
Hayır! <laughs> Telefonum çok önemli. Bırak be.
Arkadaşlar kışkırtmaya gidiyoruz. Ya nerede arıyorsun? Git ablana bak.
Ben ne alaka ya? Ya ben ne alaka?
Hiranurcuğum. Aslında tam gözünün önünde bir yerde. Tam gözünün önünde bir yerde. <laughs>
Kendi değil. Ya telefonu aldı gene.
Allah'ım ben de ben nereye gösteriyorum, o nerelere gidiyor arkadaşlar ya.
Aa,
Ha. <laughs>
nerede ya?
Kız burası neresi burası? Bura aşağı bak, dizine bak.
<laughs> Benim zeka seviyesi bu kadar.
Kız ablanın dizine bakacaksın Kamil. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan arkadaşlar dizimin altını gösteriyorum.
Görmüyor da ya.
El işareti yapıyorum, anlamıyor ya. <laughs>
Valla. Bırak.
Ha tamam, ver abla telefonunu artık.
Bırak. Ya telefonu bırak.
Telefon çok önemli.
Evet.
Bana bu defterden alacaksın.
Ne tabii hemen alırım.
Ya aynısını niye alıyorsun? Canım başka güzelini aldır.
Stickerlı olan var ya.
Ya ben niye alıyorum burada aldım diyorsun.
Oh yavrum oh, stickerlı.
Hayır anne, defterin içinde mesela bir iki sayfa stickerlı olan vardı ya, ondan istiyorum.
Bizim baktığımız şu üç yüz elli dört yüz liralık bir tane vardı, o mu?
Ee, uçtular.
Ha, ha, ha o üç, onu almayacağım, almayacağım.
Biz niye uçalım onları almayacağım.
Almayacağım. <laughs> Yeter, değil mi yani?
Bence de yeter. Ona o para vereceğim, bana üst alır.
Yani.
Yo ben niye alıyorum? Almayacağım.
Tamam neyse, artık bu videonun sonu kışkırtmaya gittiğine göre artık bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum atmayı ve açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.